Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz bu altcoin nedir serisinden gelecek. Bu videomuzun adı bu altcoin nedir? Fantom FTM arkadaşlar. Öncelikle bizlere ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Her bu altcoin nedir videomuzda yaptığımız gibi bu videomuzda da Fantom'un vizyonunu, misyonunu, teknolojisini, CoinMarketCap verileriyle temel teknik anlamdaki verilerini elimizden geldiğince sizler için bilgilendirme amaçlı paylaşmaya çalışacağız. Fantom nedir sorusuyla başlayacak olursak, kendisi kendi geliştirdiği konsensus algoritmasını kullanan geliştiricilere merkeziyetsiz finans yani DeFi hizmetleri sunan yönlendirilmiş döngüsel olmayan bir diyagram yani DAG akıllı sözleşme platformu. Kendisi tabi Fantom platformun adı, sistemin adı arkadaşlar, altyapı üstte de çalışan Fantom Coin yani FTM var arkadaşlar. Bu akıllı sözleşme platformlarıyla ilgili sorunları çözmeyi hedefliyorlar. Özellikle geliştiricilerinin 2 saniyenin altına düşürdüklerini söylediği işlem hızıyla da avantajları bayağı fazla. Bu ürünün geliştirilmesinden sorumlu olan The Fantom Foundation 2018 yılında kurulmuş ve Fantom Mainnet'i olan Opera ise 2019 Aralık'ta faaliyete geçmiş. Fantom'un kurucusuna bakacak olursak Güney Koreli bilgisayar uzmanı Dr. An Byung tarafından kurulmuş. Platformun şu anki CEO'su Mid Ocean Consulting eski CEO'su David Richardson arkadaşlar. Fantom'un arkasındaki ekip özellikle çok yönlü blockchain gelişimi alanında tecrübe sahibi bir isimlerden oluşuyor. Hedefleri ise ölçeklenebilirlik, merkeziyetsizlik ve güvenliğe öncelik veren, biliyorsunuz ki bu DeFi üçlemesi, bir akıllı sözleşme platformu meydana getirmek. Bakın kendisi akıllı sözleşme platformu meydana getirmeyi, mevcut akıllı sözleşmeleri geliştirmeyi hedefleyen bir sistem. Resmi web sitesine göre, web sitesine verdiği verilere göre Fantom'un ekibinde uzman mühendisler, bilim insanları, araştırmacılar, tasarımcılar ve girişimciler var. Çalışanlar dağınık platformun yapısına uygun bir şekilde dünyanın pek çok farklı bölgesinde çalışıyorlar. Bölgelere dağılmış durumdalar. Bu sistemin farkı ne diye bakacak olursak, dediğim gibi akıllı sözleşmelere dayanarak DeFi ve ilgili servisleri kolaylaştırmak için sıfırdan inşa edilmiş bir konsensus mekanizmasını kendisi kullanıyor. Bahsedilen bu mekanizma Latches geleneksel hisse ispatı yani POS algoritması tabanlı platformlar üzerine güvenlik geliştirmeleriyle birlikte çok daha yüksek kapasite ekliyor. İşlemler de yani hem güvenlik çok yüksek hem de işlemler dediğim gibi 2 saniye içinde gerçekleşiyormuş. Bu arkadaşların iddiası bu. Kendisi Ethereum uyumlu, merkeziyetsiz çözümler uygulamak isteyen geliştiricilere hitap ediyor. Resmi yaptıkları açıklamalara göre de hedefleri dünyanın her yerinden tüm ticari işlem kuruluşları arasında uyumluluk sağlamakmış. Dediğim gibi bu tokenin adı FTM arkadaşlar. Sistem üzerinde FTM tam olarak bu işlemlerin bel kemiğini oluşturuyor. Ücret toplama ve hisse oluşturma özelliği sunmasının yanı sıra işlemler üzerinden kullanıcılar ödül elde edebiliyorlar. Geliştirme sürecini fonlamak için 2018 yılında gerçekleştirdikleri token satışlarıyla kendileri neredeyse 40 milyon dolar para toplamışlar. Bu ağın güvenliğinden bahsedecek olursak, hizmet sağlamak ve ağını korumak için hisse ispatı algoritmasının farklı bir çeşidini kendisi kullanıyor. Az önce dediğim gibi Latch Hashes olarak bilinen bu mekanizma senkronize olmayan Bizans hata toleransı yani ABFT isimli konsensus mekanizmasının bir örneği. Ağ katılımcıları arasında liderlik özelliğini kaldırarak düşük maliyetli saldırı riskinden kaçınmışlar. Stake özelliği ise FTM token varlıklarını kullanan işlemleri korumak için daha çok kullanıcı teşvik özelliği meydana getiriyor. Verdiğim özellikler, anlattığım bilgiler web sitesinde mevcut arkadaşlar. DeFi platformlarına ve DeFi platformlarında bulunan ve işlem yürütülen akıllı sözleşmelere bir altyapı sağlamak bu adamların amacı. Bir ekosistem oluşturmuşlar. Oluşturdukları bu ekosistemin güvenliği ve mekanizması çok farklı. Aynı zamanda burada Graph, Weavis, Band Protocol, Ren ve Chainlink ile ortaklıkları var. Birlikte çalışıyorlar. Zaten büyük projeler bu tarz altyapı destekleyicileri, yani akıllı sözleşme ile çalışan bütün DeFi platformlarını geliştirmeyi amaçlıyor bu adamlar. Kendisi de aynı zamanda kendisinin de bir DeFi platformu var. Tabii ki de yatırım yapmadan önce bu işe proje gözüyle bakan arkadaşlarım daha detaylı bir şekilde web sitesini araştırmalılar. Komünitesini takip etmeliler. Haberlerinden anında haberdar olmaları için. Kendisinin CoinMarketCap verilerine geçelim. 35. sıraya oturmuş durumda. Toplam 5.8 milyar dolarlık market cap'i var. Son iki günde kendisi iyi bir yükseliş gerçekleştirdi. Adetine bakacak olursak maksimum supply'si varmış. 3 milyar 175 milyon adet maksimum supply'si var. Dolaşımda da 2 milyar 550 milyon adet Fantom varmış arkadaşlar. Düşmüş olduğu en düşük rakama bakalım. 0.0019 dolar. Çıkmış olduğu en yüksek rakamda bugünün rakamı büyük ihtimalle 2.43 dolardır. Bugün de 2.40'lardan, ben şu anda bu videoyu çektiğim tarih itibariyle 2.40'lardan döndü. Kendisinin taglarına bakacak olursak kendisi zaten bir ekosistem. DeFi platformuna yönelik ve ölçeklenebilirlik özellikleri de var ve Binance'in de desteğini almış durumda. Listelendiği borsalara bakalım. Binance'te var, KuCoin'de, FTX'te, Gate.io'da, Gemini'de var, Winkeloss'larda. Bitfinex, Uniswap'ı saymıyorum. OKEx'te var. Onun dışında burada bir Coinbase haberi patlarsa, bir Huobi Eco haberi patlarsa ciddi anlamda kendisi fiyatlanabilir. Market cap'i yüksek olmasına rağmen ayrı bir ekosistem olduğu için bütün DeFi'lara ve DeFi'larda kullanılan akıllı sözleşmelere, biliyorsunuz ki DeFi'lar ve akıllı sözleşmeler Blockchain 2.0 Ethereum'la birlikte çok büyük bir değişim getirmişti. Blockchain Özellikle kripto para sektörüne Ethereum'un getirdiği bu özellikle beraber. Şimdi bu özellikle beraber yapılan binlerce coin var ve bu özelliği destekleyen, hızını sağlayan bir altyapı var, geliştirilmesini sağlayan bir altyapı var ve kendisi ayrı bir ekosistem. Kendine özgü bir sistemi var. Bu sistemin kullanılabilirliğinin artması ihtimali çok daha yüksek arkadaşlar. Özellikle henüz Coinbase'te, yani Amerika'nın en büyük borsalarından birinde yayınlanmaması ve Huobi Eco'da yayınlanmaması, buralarda yayınlandığı zaman, listelendiği zaman borsalarda ciddi anlamda fiyatlanma gösterebilir. Kendisinin hedefleri ve destekleri anlamda temel teknik anlamdaki verilerine bakacak olursak, sol klasmanda henüz bir parite olmadığı için, yani var ama çok yatay gitmiş. Özellikle 2021 Ocak yılından, yani yılbaşından itibaren kendisi hareketlenmeye başlamış. Burada kendisinin desteklerinden bahsedecek olursak aşağıya doğru destekleri 1.93, 1.77, 1.63, 1.35, 1.16, 0.96, 0.69, yani buralara düşerse BTC'nin çok sert hareket ettiği, aşağıya doğru hareket ettiği dünyada buralara düşerse parça parça kendisi toplanabilir. Biliyorsunuz ki parça parça alım çok önemliydi. Yukarıya doğru da hedefleri arkadaşlar kendisinin şu anda 1.93 desteği, 2.14 destek, fiyat daha yukarıda olduğu için destekliyorum. 2.30 hedef, üzerinde kapanış yapması günlükte önemlidir. 2.90, 3.40 ve 3.80 gibi hedefleri var. Aynı zamanda benim sizlere BTC paritesinde de hedeflerini göstermem gerekiyor. BTC paritesinde de kendisinin hedeflerini ve desteklerini takip edebilirsiniz. BTC paritesinde de destekleri 2500 Satoshi, 2000, 1800, 1400 ve daha aşağılara giderse buralarda parça parça alım için destekleri bu rakamlar arkadaşlar. Yukarılara doğru burada 3750, özellikle ilk hedefi 4650 Satoshi buralarda tutunursa, daha üstünde günlük kapanışlar yaparsa, 4500-4600 Satoshi bandının üstünde günlük kapanışlar yaparsa burada hedefi 6500 Satoshi ile 7500 Satoshi aralığı olacaktır. Burada dolar bazlı takip eden arkadaşlarımın ayrıca BTC bazlı da takip etmelerini ben kendilerine öneriyorum. Burada dediğim gibi burada henüz bir cycle'ı, bir hareketi yeni başlatıyor. Burada 1, 2, 3, 4, 5 ile Elliott çaksa zaten yüksek ihtimalle 7700-6500 Satoshi bandına kendisi gelecektir. Gelme ihtimali yüksektir. Dikkat etmekte fayda var. Tabii ki de biliyorsunuz bunlar kesinlikle bilgilendirme amaçlıdır arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi cüzdanınızı kendiniz yönetmelisiniz. Kendi paranızı kendiniz yönetmelisiniz. Kararları sizin vermeniz çok önemli. Bizlere ve kanalımıza da destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzun altında bulunan Twitter, Telegram ve Discord linklerimize tıklayarak Twitter'ımıza, Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın, plan var, panik yok.